Sese doğru. Ağlamak istiyorum. exTReme on üç. Nostalji. Gözleri dolanlar yazsın. PES on üçün onuncu yılında, onuncu yılına özel video exTReme on üç kurdum sizler için. Tam on yıl öncesine götürüyorum sizi. Kullanmış olanlar, oynamış olanlar, Türkçe spikerliği. Gençler süper ötesi beğeni bekliyorum sizden.
Ben seni duymak istiyorum.
Yani gelmiş geçmiş, gelmiş geçmiş en büyük, en iyi PES serisi. Gençler menüye bakın. Oh baby. Hadi bakalım Galatasaray'ı seçtim. Nasıl oynanıyor gram fikrimiz yok.
İyi ben.
Kimi seçsin gençler? Ağladık tam Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Ben Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Burak Yılmaz. Kimler varmış gençler, kimler? Sabri. Ay, gel buraya gel. Gençler kadroya bakın. Dzemaili falan var. Şuna bakın gençler. Hamit.
Kadro iyi bu arada ha senin.
Hamit altın top direkt.
Genelde direk kavramına inanmıyorum. Umarım e, futbolda direkler kaldırılır.
Kaleci Muslera. Ulan bu kaleci ne zamandır Muslera gençler.
Muslera
Bütün Galatasaray tarihi boyunca herhalde Mondragon'dan sonra direkt Muslera geldi herhalde.
Muslera yıllandı ya.
Bu ne ya? Aç aç bizim sahayı aç.
Atatürk bak şampiyon olduğumuz sene be Bursaspor.
Oy.
Şimdi ikinci ligdeyiz. Tüh Allah belanızı vermesin.
Bak bak ne stadyumlar var bak şimdi.
Hepsi var abi.
Allianz Arena. Aa işte.
Bu mu?
Yes. Ali Sami Yen Spor Kompleksi. Oo gençler.
He.
Tezahüratlara bak. Ya vallahi bak gençler yani. Ne uğraşmışız be abi. Ne emek var şunda be. Şuna bakın ya. on sene öncenin oyunu be. Gençler süper beğeni bekliyorum sizden. Başlıyorum. Ulan nasıl oynanıyordu ki?
X pas.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Ay Hasan abi.
Wesley. Wesley. Sneijder. Sabri. Hop. Melo'dan. Dur ben spikerlik yapmayayım.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Hocam!
Aa işte <laughs>
Referee! Konuş Hasan Mustan be. Konuş be! Lan L iki ile savunma falan yapıyorum.
Pası aldı.
Bunda öyle bir şey yoktu. Pasa basıyorduk sürekli.
Raul Meireles topla buluştu.
Aha.
Sneijder pasın geçmesine izin vermedi.
Hocam.
Ah.
Ya kurtarmıştım topu.
Gökhan Gönül topla ilerliyor.
Ulan senden gol yersem çok üzülürüm. Lan! Niye kimse yok Sabri?
Top ayağı enfes pas.
Lan lan.
Aferin size.
Topla buluşan Felipe Melo.
Abi sesin değişmiş diyorum.
Felipe Melo.
Hı.
Hamit. Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Nah.
Diego.
Abi ya.
Oğlum çalım malım nasıl yapılıyordu bundan?
Yok o sağ analog çalışmıyor.
Atak devam ediyor.
<laughs>
Pas istemişti, şimdi aldı.
Kaleyi düşündü.
Hamit!
Volkan! Son anda.
Burak önüne bak Burak. Bir sonraki maç El Clasico olsun. Yaparız vallahi. Gençler bu videoya otuz iki bin beş yüz like gelsin. El Clasico'su da gelsin be.
Maçın on beş dakikalık bölümü geride kaldı.
Göremiyorum lan ileriyi.
Sol topun geçmesine izin vermiyor.
Öyle bir dünya yok.
Vurabilir.
Sol.
Öyle bir dünya yok.
Ceza sahasına girdi.
Kayarım.
Musa sol. Lan!
Şut direkten
Oy!
Lan direkten de.
döndü.
<laughs>
Topla topu.
<laughs> Lanetim sana geçti. Çok sevindim şu an.
Hamit.
O zaman yeter güldük.
Babür.
Oğlum oraya atmadım ki.
Bruno Alves.
Bak şimdi gol geliyor, izle.
Aha.
Pası aldı.
Dikkat. Dur bakayım.
Gol geliyor derken.
Şunlar çalışıyor muydu?
Aha.
Abo! Lan <laughs> top, top bıraktı gidiyor.
Lan <laughs> topu bıraktı adam.
Sabri, Sabri, Sabri.
Emenike.
Neyle ittiriyoruz adamı? L iki değil. Oldum onun içeriye.
Pası durdurdu.
Of.
Şimdi karşı atak şansı.
Volkan kale direği be.
Dikkat.
Diego.
Hocam.
Özür diliyorum. Öz Çok iyi bir şey hocam.
Evet, maçta otuzuncu dakikada geride kaldı.
Fake'e bak.
Oy.
Gel gel. Lan çalım yaptım. Nasıl yaptım hatırlamıyorum.
Sen nasıl yapıyorsun o hareketleri?
Bezle hiç bilmiyorum. İçgüdülerimle <laughs> Allah hatırlamıyorum.
Sen bir şeyler yapıyorsun bak. <laughs>
Atak devam ediyor.
Sallıyorum tuşları yani. Normalde bağlı çalımlar var bunda. Aa nasıl yaptım?
Ha? Ya hadi bakayım. <laughs> FIFA'daki aynıymış burada.
Pas istemişti, şimdi aldı. Sneijder topla buluştu.
Nasıl FIFA'dakinin aynısı?
O hareket aynı FIFA'dan. Bir ileri bir geri ama bak. Sağın
Lan. Burak ittir onu.
Lan.
Burak!
Volkan! Ah!
Gol! Gole bak!
Tutmadı.
Gole bak! Burak Yılmaz!
Kaleci bir gol.
Kaleci tutmadı.
Durum bir sıfır. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü.
Abi tutmadı.
Burak Yılmaz!
Kaleci topu tutmadı bak.
Aa tutmadı değil oğlum. Burak öyle bir vuruş yaptı ki. Bak bak. Nasıl vurmuşum bir göreyim. Üf, Volkan.
Volkan yapma Volkan, doldu Volkan.
<laughs>
Volkan. Doldu.
Türk Telekom Arena yıkılıyor değerli futbol severler. Sen mi kontrol ediyorsun?
Sen de abi.
Ha ben de mi?
Atak devam ediyor.
Aa dur R iki ile şöyle yapsam.
Bruma.
Oo buldum. Gel gel. Gel.
Yıkıl ediyor.
Hoppa! Lan oğlum o nasıl orta ya?
<laughs>
Buruma senin ha.
Emre.
Kontra.
Karşı atak hızlı gelişiyor.
Hayır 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 hayır.
Savunma yerleşemedi.
Biriniz gelin, biriniz. Hayır oğlum kimse gitmiyor topa. Semih,
Lan so.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Semih, Semih Kaya.
Hocam full.
Ne faul oğlum? Yemeyeyim, yemeyeyim hocam, hocam.
Şimdi yaptı orta içeriye. Top kalecinin eldivenlerinde.
Muslera. Adam gençken de kurtarıyor, yaşlıyken de kurtarıyor kardeşim ya. Kay oğlum ona. Çok iyi.
Oo hocam.
Aa hayır.
Hocam kırmızı.
Yok faul bile yok.
Kart hocam.
Kart çıkacak.
Ben Semih'le kaymaya çalıştım, kayamadım.
Evet, sarı çıktı.
Öbürü normal aldı topu. Geçme sakın, izleyeceğiz. Aa Semih, Semih. Ben sonradan kaymış.
Sen, sen sonradan kaydın. Gol geliyor gençler.
Ama ben de kaydım, kaymadı ya.
Kaleye vuruş yapabileceği mesafe.
Sen buradan at.
Gol olursa maçın rengi değişir.
iki puan yerine geçireceğim bunu.
Hadi bak izle Diego. Diego buradan yazar.
Sen bunu at, bu golü, frikik golünü iki gol yerine geçireceğim.
Diego baktı kaleye. İzleyin gençler bak çok iyi atardım ha.
Ya o ne güzel ama Diego suratlar değil mi? Ellemiyorum, hiçbir şey ellemiyorum. Ne barajı elliyorum ne kaleyi elliyorum.
Aha.
Vuruşu kaleye.
Aa, çok bastım be.
Oy.
Güzel vurdu, gol olmadı.
Sonradan bastım ya.
Ha demek ki öyle basınca çok oluyormuş.
Şans da lazım tabii.
Öyle bir şey oldu.
<laughs>
Mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Abi R S tuşuna iki defa bas top sürerken. E o gökkuşağı çalımı yapıyor, onu biliyorum da. Gel. Bak bak şimdi. Sabri çalımı.
Sabri.
Oy.
Oho!
Sabri.
<laughs> O neymiş lan?
Papa, benim benim adamı
Sabri. Hiç beklemiyordum.
Topla buluşan Hamit Altıntop.
salı pazarına gitti.
Abi maymun ettim orada seni, farkında mısın? İki ileri bir geri.
Sol.
Müthiş vurdu yalnız.
Aha. Lan.
Lan alsam atardım vallahi bak, her türlü çirkeflik var.
Ödüm patladı.
Ah.
Kay oğlum.
Bir müdahale ve kesti pası.
Musa Sow!
Hayır.
Musa Sow attı.
Şansı boşuna gelmedi ve yaptı golü.
Musa Sow attı. Yat oğlum çimenlere. Yat oğlum.
Tribünlerde sarı lacivert bir sevinç var. Fenerbahçe taraftarı golün coşkusunu yaşıyor. Harika bir gol ama orada pası kesmesi ve kaleyi görüp şutu
Soveşata.
Aynen öyle bak, spiker çok doğru söylüyor.
atması gerçekten takdir edilmeli.
Orada Sneijder'le öyle bir top kaybettim ki.
Maçı resmen yaşıyor. Müthiş bir konsantrasyon
Bak. Bak. Tut, bir tutamadı ayağında bir top. Şurada da kaydım, nasıl yetişme. Kısa kayıyormuş bunlar. Ben uzun.
<laughs>
Tamam tamam güzel gol. Peki.
olacak sahada.
İzin vermezler çocuğum. Ya abi.
Aa ama böyle olmaz ki, ama çok sert oynuyorsun.
Abi iki kere ayak koymaya.
Ve ikinci sarıyı gördü.
Aa Semih gitti.
İkinci sarıda kırmızı karttan pişmanı takım arkadaşlarını yalnız bıraktı.
Hadi on kişi Galatasaray. Bastırın aslanlarım. Saldırın aslanlarım. Ölü yaprak Caner Erkin.
Bir dur. Ya iyi.
Kaleyi düşündü.
Oy.
Oy.
Kaleci başarılı. Gole müsaade etmiyor.
Ulan dışarı çıkıyordu. Ha durduk yere köşe vuruşu kullanacak adam. Tövbe estağfurullah. Aha direkten çıkmış.
Lan. Hocam.
<laughs> Aa, çok güzel.
Şike var abi.
Yan hakem bizden.
Net şike var.
Yan hakem bizden.
<laughs>
İndir bana onu. Çok güzelsin. Melo. Ver pası. Ya biliyordum da gitmeyeceğini oraya.
Diego.
Ulan hangi tuşlara basacağım?
Kanada uzun bir top.
Güzel. Al onu. Ya ama hocam lan bir şey söyleyeceğim. Momentum var.
Diego.
<laughs> Bana öyle geldi. Ama bakar mısın? Niye bırakıyorsunuz topları?
Attı şutu.
Dur dur.
R iki plase var mı
Momentum var.
Ama yüksek oldu vuruş.
bunda?
Sneijder. Öyle beleş yok. Önünüzden geçiyor top.
Ya yapma be Sow be.
Çok iyi. Sneijder. Hamit.
Şimdi Hamit Altıntop.
Hamit. Hamit. Oy! Hayır! Hayır, durdur oyunu.
Top direğe takıldı.
Hayır.
Çok şanslısın.
Bu kadar gerçekçi olamaz.
Umarım e, futbolda direkler kaldırılır.
Top.
Hamit!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorar.
Bu kadar gerçekçi olmaz oyun.
Hamit'in gücü, Hamit'in gücü.
Oğlum bu ne ya?
Hamit'in gücü be.
Ya hayır ya.
<laughs> Bu kadar, bu kadar olur vallahi, bu kadar olur yani. Hamit'le bir de oradan. <laughs> İki kere X'e basınca çok güzel açı geliyor bu arada.
doksandan bir de gençler. Dur geri alsana.
İki,
Gençler yani doksanın anlamı çatal. Bakar mısınız şuna? Neyle çeviriyordu?
iki kere X'e bas abi. Çemberden vurmuş ya.
Gençler burası nereden baksan kırk kırk iki var.
kırk beş, kırk iki, kırk üçü var yani.
Bak kırk beş metre ya.
Taksi üç yüz lira yazar buradan.
Bak bak. Ya artık.
Taksi <laughs> Taksi üç yüz yazar buradan.
Ya.
Abi helal olsun. Gerçekten tebrik ediyorum seni bak.
<laughs> Bak bak TikTok videosu.
<laughs>
Sizce Hamit kırk beş metreden direkt vurmuş mudur? Oynat bakalım. <laughs> Vurmuştur. Al sana vurmuştur.
Fakat kaybetti topu.
Hey yavrum. Lan bu sene. Gördüm seni. Geçer o top.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Fake'e bak gel. Ah Bruma. Ah Bruma niye veremedin, orada bir dondun kaldın?
Gökhan Gönül.
Aha gördüm orayı.
Ben sağ analogla falan oyuncu değiştiriyorum.
Raul Meireles.
Değişmiyor.
<laughs> Aa bende değişiyor.
Nasıl ya bakayım?
Hamit.
Vallahi değişiyor bu arada.
O nasıl arapası lan?
Volkan ne yapıyorsun?
Abi gol geliyor hissettim. Bastırın oğlum. Pres, ikili pres var mıydı bunda?
Şimdi Berkay.
No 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 no. Hakan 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 Hakan. Sovne Çeju Çeju Çeju. Oğlum niye koşmuyorsunuz?
Musa Sow!
Ya niye koşmuyor?
Gol affetmedi.
Abi bu ne ya?
Takımı resmen şahlandı değerli izleyiciler.
No, yani savunma oyuncularım yetişemediler ya herife. Kaç oğlum bunun hızı?
Musa Sow iyi abi.
Abi hiçbir oyuncumla yetişemedim. Ne Hakan Balta'yla yetişebildim, ne Çeju'yla yetişebildim, ne ötekiyle.
on kişisin ama öyle bir şey de var.
Ya on kişi olsam ne olur ya? Nasıl vuracağız ki?
Ben, ben, ben doldurmuştum vallahi zaten. O dire şey Muslera hep
Direkt kaleye.
O ne lan?
Ya adam adamı öldürdün ya.
<laughs> O? Çeju!
Yine vurdu.
Oy!
Kendi kalesinden.
O nasıl şut?
Çok önemli bir şans harcadı.
Öyle bir şut yok ya.
O hakikaten bir şey söyleyeyim mi? Ya Çeju'yla
<laughs> Git. Oy.
üf. Hamit.
Pek varlık gösteremediler.
Hocam, hocam çal hocam düdüğü.
Fazla şut pozisyonu bulamadılar açıkçası.
Hamit gol, gol mu gol?
Uzaktan şutlar bu işin çözüm değil bence.
Hayır.
Volkan her şeyi tutuyor be.
Ya Volkan'a ne olmuş böyle?
Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Ay.
Fake. Ya hayır ya, böyle bir şey yok.
Sneijder. Sneijder.
Ay biraz daha az bassan.
Oy! Evet de ayarlayamadım.
Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
İndir onu Sneijder. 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 Ver. Ya hocam bak böyle biter mi ya?
Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi.
Hayır, ben onun rövanşını istiyorum hemen.
Aynı maç mı?
Aynı maç. Ve gençler rövanşını oynuyoruz bu sefer.
Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda.
Neredeyiz? Kadıköy'deyiz. Ve işte Volkan Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu'nda müthiş bir atmosfer var.
Canlı yayınımız başlıyor. Ali Kerim Hocam ve ben Hasan Mustan yerlerimizi aldık.
Ben spikeriniz.
Mücadele birazdan başlayacak.
<laughs> Ben zaten spiker var orada.
Koltuklarında bu müthiş mücadeleyi bekleyen ve bizleri izleyen tüm futbol
Yalnız atmosfer falan çok iyi değil mi ya?
Herkese merhabalar.
tutkunlarına merhabalar.
Tabii canım.
Tamam hadi bas.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Volkan'a bak. Yok o yok.
O yok değil mi ya? O nerede vardı o?
Eş ses gençler. Vay be. Hadi o Kadıköy ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım. Kadıköy. Vur vur ünlüsün.
Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor.
Çok iyisin oğlum.
Hocam ya.
Faulü tespit etti karşılaşmanın hakemi.
Abi çift bastığım anda faul oluyor ya.
Bir de o çift basınca sarı kart veriyor ha, dikkat et.
Ama topu almıyorlar. Ben nasıl topu kapacağım abi senden?
Gökhan Gönül.
Gençler Kadıköy'de Fenerbahçe'ye üç atacak Galatasaray.
Atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Dikkatle izliyorsunuz. Çok iyi.
Fakat
Hadi be.
Melo.
ortayı savunma karşılıyor.
Melo müthiş bir pas.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Burak'tan bir pas şimdi Hamit. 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 Burak'ı görüyor. Dikkatle izler miyiz? Lan oğlum şut.
Attı şutu.
Lan gol!
Oh lan lan lan.
Burak Yılmaz.
İki bir. Ulan yine zorla girdi be. Yine zorla girdi be.
Çift direk, çift direk. Burak Yılmaz. Atıyor golü işte, Hamit böyle seviniyor.
Müthiş bir pas trafiğiyle ayağı isabetli ve hayranlık uyandıracak derecede kaliteli paslarla çıktılar, gol attılar.
Şut attım ya, bozuldu şut orada ilkinde.
Black of Lords.
Hareket güzel. Burak'ın önüne. Raul Meireles geride kaldı.
Meyveli şimdi.
Orada vurdum, vurmadı önce. Sonra da çift direk gene gençler görüyorsunuz.
İlla,
Kaleci ne yapsın?
İlla bir direk olacak ya.
Aynen işte gol sevinci ve Kadıköy'de tribünler çıldırıyor. Gel buraya, alamadım onu.
Sol.
Akacak.
Dirk Kuyt.
İkinci adam baskısı ne? Ha şu, tamam aldım. Çok güzel.
Hadi be.
Verdim. Çok iyisiniz oğlum. Yaptım ara pasını, Buruma gole gidiyor.
Evet, güzel bir gol atmıştı.
Buruma.
Baktı kaleye, attı şutu.
Bunu.
Lan o nasıl gol lan? Lan o nasıl gol lan?
<laughs> Topun gidişi.
Böyle bir gol yok.
Var tabii. Çünkü tekrar sahada.
Abi böyle bir gol P E S tarihinde yok.
Hani bir ara Burak'ın attığı gol müydü? İp mi var falan demişlerdi
Öyle bir yere vurdu ki
Ee,
böyle.
kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol.
Böyle bir gol yok.
ne ya Burak abi oğlum öyle gol yok yani.
Ya bak bak.
Yok öyle gol yok.
Havada top üç saniye süzüldü. Bak bak. Oy bu var ya şey Pirlo değil, Del Piero golü.
Plase şut mu attı?
Del Piero plase. Baba bak bomboş gördüm, bak bak bak.
Uzun bir top ileriye doğru.
Radarın gücü.
Atak devam ediyor.
Burak. Buruma. Bir gol daha mı geliyor? Aynısından istiyorum lan. Yok artık.
Bir şut kaleye.
Ay.
Ah, Volkan yani akıllanman lazım.
Harika, nefis ama gol yok.
E bu niye boş bıraktın?
Etrafına bakıyor.
Ay olmadı olmadı olmadı. Kır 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 kır. Kır kır kır.
Tam ayağa enfes pas.
Muslera. Hayır.
Lan yap.
Yanlış oldu yanlış oldu. Bir şey, saçmalama. Muslera al. Ha, ha, Muslera.
Lan vursana lan. Lan vur lan.
Sakin ol Muslera. Şurayı gördüm.
O nasıl eliyle öyle atıyor ya?
Muslera oğlum bu. O ne lan? Hamit.
Diego pasın
Aa.
Hocam.
Aa bak ben bağırdım.
geçmesine izin vermedi.
Hocam kendini atmadıysa ben de bir şey bilmiyorum hocam. Hocam.
<laughs>
Haydi bakalım dakikalar ilk yarıda son dakikalar. Fenerbahçe
Bir tane atarsak
en azından soyunma odasına
moralle gitmek istiyor.
Diego.
moralle gitmek istiyor. iki bire moral diyen bir Fenerbahçe.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Kendi evinde olduğunu hatırlatalım. Ya bacak arasından da...
Oy!
Aha gol yedik herhalde. Hissediyorum şu an. Hissediyorum şu an.
Attı şutu.
<laughs> Hayır.
Emenike!
Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Dedim herhalde yedik.
Ah be, çok güzel gelmiştik ha.
İlk devreyi iki sıfır kapattık.
Aynen. İkinci yarıya başla diyoruz.
Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Fenerbahçe Galatasaray mücadelesindeyiz.
Ama yani.
Sneijder, Wesley Sneijder.
Ya niye duruyor ki bir?
Sol.
Baba bak. Yok abi gitmiyorlar topa.
Şut pozisyonunda. Gol pozisyonu.
Attın sen onu oğlum. Ya benim yani gitmiyorlar topa doğru yönelip müdahale etmiyorlar ya.
Musato. Momentum.
Ya momentum değil, oyuncuların sıkıntı.
<laughs>
Bir giriş yaptılar.
Yani bak izle şeyi stoperi.
kırk beş dakikaya.
Bak bak o tarafa gidiyor, dönüyor falan.
Kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı.
Zaten Çejo hiçbir şey yapmıyor, bakıyor.
Solda vurduğunu atıyor
Savunma hazırlıksız
Tamam tamam peki iki
yalnız ha.
yakalandı.
bir.
O da affetmedi.
O zaman gel. Sana taktik yapıyorum gel. Gel.
Farkı bire indiren bu golden sonra santra yapıldı.
Gel.
Uzaktan bir vuruş.
Ay!
Lan Volkan ne yapıyor? Ya abi Volkan satılmış ya.
Bir şey söyleyeceğim. on yılın öncesi kick-off.
Bir gol top golü attı ve yedek kulübesi çılgına döndü.
Vallahi Volkan satılmış ya.
on yıl öncesi kick-off. Abo ne paslaştık orada.
İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu.
Abi kaleci satılmış ya. Volkan yapma ya.
Dayanışma olunca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı.
Bak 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 bak. Oy.
Lan orayı nereden bildin ya?
Hayır lan biliyorum yine de.
Bir sürü adam var orada. Nereden bildin ya?
Ruma.
Bilirim.
Pas için boşluk arıyor.
Dikkat.
Müthiş pas.
Vurabilir.
Aa şey yaptım biliyor musun?
Şimdi bu tarz
Güleceksin.
Ne?
vuruşlarda
Dudak uçuklatan şut
Ne bak.
şiddeti ve yüksekliğini iyi ayarlamak gerekir.
yaptım.
Bu vuruş birçok açıdan e, zayıf bir vuruş oldu.
Dudak uçuklatan şut yaptım ya. Çek vurup çektim falan böyle.
Ve kaleci haliyle güle oynaya aldı topu.
Ama Semih ya bunu alacaksın artık. Bu ne ya?
Araya bir pas tehlike yaratır.
Offside.
Bir şey söyleyeyim mi? E-futboldan falan daha keyifli ya.
Felipe Melo.
Ya bir gideri var oyunun yani böyle bir değil mi?
Selçuk İnan. Raul Meireles.
Ne olacağı falan belli değil.
Bu arada.
Bak ya mesela şu.
Sneijder.
Lan!
<laughs>
Ataktan sonuç gelmedi.
Abi Volkan var ya çok korkutuyor beni ya.
Çok sürpriz bir adam. Sen bir iyi oynamaya başladın, öyle olmaz o.
Kaleyi düşündü. Biraz yukarıdan dışarıda.
Gençler dur. Çocuklar yatın yere yatın. Soğutun maçı soğutun.
Kaleciyi çalıştırdı.
Kaleci yat.
Abi üç bir ya. üç bir zaten.
Fantezine gerek yok.
Neye soğutuyor?
Orta saha oyunu. Tam gerisini değiştirmiyorum hadi. Aha dur yanlışlıkla ayağım şey yaptı.
Ne oldu lan?
Işığa değdi. Dur.
Abi o, o, o nasıl oluyor ya?
<laughs> Elektrik gitti sandım değil mi? Oğlum düğmeli ya ayağımın altında benim ayarlı planlı. Aldım onu. Taca gitti. Dakikalar altmış sekiz.
Evet, saatler, <laughs> özür diliyorum. yetmiş beşinci dakikayı gösteriyor
Helal.
<laughs> Spikere
sevgili.
<laughs>
bak.
Pas isabetsiz.
Hocam vallahi sert oynuyor bu.
Bir vuruş.
Ya senin ayağını ben ya.
Ya hey ya sen de. Aa, çok bastırdın yalnız.
Vuruşu kaleyi bulmaktan çok
Ve bu,
Dur.
uzak.
ve bu şey oldu ya.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar
Abi agresif başladık.
Webo da adamdı ya değil mi?
ama sonuç çıkmadı yani.
O da iyi oyuncuydu yani.
İşte sezonda üç tane atıyordu.
Webo.
Hayır kaydım kaymıyor.
Kaleye bakıyor.
Kaydım kaymıyor. İttiriyor. Ama bu ne ya?
Bir kayıt kayıt attı Fenerbahçe burada izledi. Top al top al. Git top al.
Abi topa kayıyorum. Kaymıyor yanındaki adam.
Lan git top al lan. Ama kayıt.
Ka şununla kayıyorum kaymıyor iki saat.
Kayıt fizikli yani.
He.
Ya.
O zaman dikkat.
Fenerbahçe çeviriyor mu?
Fenerbahçe.
Fark yavaş yavaş kapanıyor. Yedikleri bu golden sonra santrayı yaptılar.
Bakıyorsun.
Fark bir oldu.
Lan kickoff.
Gole bak.
Bakalım mücadelenin devamı
Oy!
Lan Volkan.
getirecek.
<laughs> Oğlum Volkan sıkıntı.
Volkan. Abi
Atamadı golü.
Vurun.
Volkan var ya,
İnanılır gibi değil.
Aldığınızı vurun.
Volkan cidden çok sıkıntı ya.
Aldığınızı vurun. Köşe vuruşu. Çok iyi. Wesley aldım.
Caner Erkin.
Aldım Sneijder. Ya hayır, etrafımda dönüyor adam.
Raul Meireles. Webo.
Al onu. Ya çocuklar ne olur alın, müdahale edin şu toplara. Hadi bakalım, size güvenim sonsuz.
Pandev.
Pandev şimdi. Offside'dasın Sneijder.
Aradan bir pas düşüncesi.
Offside'dan çıktın Sneijder.
Müthiş bir pas. Şut.
Uy, Sneijder niye orada bir yavaşladın çocuğu?
Vuruşu gol olmadı.
Hocam çal dedi hocam. beş gol var
Hocam bir, bir dakika daha.
Caner Erkin.
Kadıköy'de. Fenerbahçe'ye dar ettik ama ikinci yarı Fenerbahçe çok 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 iyi oynamasına rağmen Galatasaray üç golle almayı başarıyor.
Menike.
Derbi gibi derbi.
Ve son karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
Lan bir sandım bir an. Ve alkışlıyoruz her iki takımı da, Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da.
doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.
Gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır.
Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Bu tip videoların devamını istiyorsanız PES on üçün onuncu yılı hatırına sizlerden böyle bir on üç bin like bekliyorum. Tamam mı?
Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz.
Cansınız, iyi ki varsınız. Biz canlı yayındayız şu anda. Canlı yayında oynadık. Daha da oynarız inşallah. Bakın burada bir video var.
Hoşça kalın.
Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.